Merhaba arkadaşlar. Şimdi C Sharp'ta basit bir e-alışveriş teması yapmayı planlıyorum. Yani bu basit derken şöyle söyleyeyim. Hani basit düzeyde sizin C Sharp MVC konusunda, MVC Core konusunda biraz da bilginiz sahibi olmanızı sağlayacağım. Aynı zamanda da çok rahat şekilde formların veya kontrol nesnelerinin oluşturulması hakkında da size açıklayıcı bilgiler vermeye çalışacağım. Basit dememdeki mantık şu: yapacağımız projede çok fazla kod yazmaya gerek kalmadan rahatlıkla bir e-ticaret temasının giydirilmesi, admin panelinin oluşturulması gibi işlemleri gerçekleştireceğiz. Bunun için hemen Visual Studio Code'umu açıyorum. Evet, projemizi buradan Create New Project diyelim. Buradan Asp.net MVC Core'u seçiyorum. Next diyorum. Buraya basit alış veriş diyorum. Buradan otomatikman bunun oluşturmasını sağlayalım. Buradan 6.0'ı seçtim. Veya 8.0'da seçebiliriz. Hangisi size uygunsa. Ama şu anda en çok kullanılan 8.0 olduğunu düşünerek ben 8.0'ı seçiyorum. Buradan Create diyorum. Şimdi arkadaşlar, burada projem açıldı. Www klasörümüz var. Bu klasörde tamamen bizim statik resim dosyaları veya JavaScript dosyalarını buraya gönderiyoruz. Burada çalıştırıyoruz. Yani tüm statik dosyalarımızı nereye içerisine açacağız? Www içerisine atıyoruz. Kontrol nesnemiz bizim sayfaları yönlendirdiğimiz, veri tabanları çektiğimiz alanımız olarak ekrana geliyor. Modeller ise veri tabanlarımızı tuttuğumuz alanlar, yani içerisinde tabloları oluşturduğumuz modellere ne diyoruz? Model klasörü içerisinde oluşturuyoruz. View ise kontrol nesnelerinin itibariyle gelen action'ları yönlendirdiğimiz alanda view diyoruz. Yani biz kontrol nesnemizi oluşturduktan sonra bunları yönlendireceğimiz sayfaları nerede oluşturuyoruz? View'un içerisinde oluşturuyoruz. Temelde mantık zaten MVC'nin mantığı şu. View model kontrol yapısı üzerine çalışıyor. Kontrol nesneleri model nesnelerinden veriyi çekiyor. Çektikten sonra view nesnelerine ne yapıyor? İstekleri veya gelen çağrıları cevaplayarak ekrana yansıtıyor. Biz burada model oluşturacağız. Model oluştururken benim oluşturacağım modeller bir kategori Modelim olacak, veri tabanı olacak. Veri tabanı modeli olacak. Bunun dışında bir product veri tabanımız olacak. Bir de sub kategori, yani alt kategori ile ilgili bir modelimiz olacak. Modeller oluştururken gayet basit, hemen üzerine geliyorsunuz. Sağ klik diyorum buraya. Sağ klik. Buraya add, buradan new class istiyorum. Buraya kategori deyip bir kategori model oluşturuyorum. Bu model benim tamamen veri tabanımı oluşturacağım modelleri gösteriyor. Şu mantık var. Asp.NET MVC Core'da bir database context yapısı var. Context yapısı üzerinden ne yapıyorsunuz? Veri tabanına ulaşıyorsunuz. Veri tabanından verileri de context yapısı üzerinden tekrardan bu modellerin içerisine aktarıyorsunuz. Modeller ne yapıyor? Bizim içerideki verilerimizi tutuyor. Şimdi buradan hemen neyi oluşturduk? Kategoriyi oluşturdum. Kategorinin akabinde hemen add deyip buradan new classes deyip buradan bir tane daha class oluşturacağım. Buraya geldim. Buraya da arkadaşlar subcategories deyip buraya bir sub alt kategori oluşturuyorum. Buraya da sub kategori deyip bir alt kategori de buraya oluşturuyorum. Şimdi alt kategori oluşturduktan sonra bir de ürünlerimiz olacak. Bu ürünler için de aynı şekilde ne yapıyorum? Bir model daha oluşturuyorum. Sağ klik add dedikten sonra buraya class istiyorum. Buraya da hemen product oluşturuyorum. Buraya product deyip product modelimi oluşturmuş oldum. Gördüğünüz gibi şu anda benim solution içerisinde oluşturmuş olduğum kategoriler, product ve alt kategoriler gibi modellerim var. Şimdi bu modellerin içerisini ben hızlıca dolduracağım. Bunu şöyle yapacağız arkadaşlar. Gayet hızlı şekilde gitmek istiyorum. En azından sizin hem vaktinizi çalmamak hem de değerlendirmek amacıyla ben bu modelleri hazırlayıp tekrardan ne yapacağım? Size dönüş sağlayacağım. Evet arkadaşlar, ben kodları yazdım. Kodları yazdım şu anda. Kodlarım açık. Hatta şimdi kodlar üzerinde biraz kafa yoralım, biraz pratik yapalım. Şimdi baktığınız zaman burada kategori name var. Kategori name içerisinde bir tane de kategori ne olması lazım buraya? Public int kategori Bir ID değeri olsun. Kategori ID. Buradan get ve set metoduyla bunu aldım. Şimdi burada kategori ID'si kategori name olacak. Kategorinin aynı zamanda bunun kategori ID'nin bir primary key olduğunu belirtmek için ne yapıyoruz? Bunun baş tarafına köşeli parantez açarak buraya key değerini atıyorum. Diyorum ki bu bir nedir? Bir anahtardır diyorum. Üzerine geldim. Bakın, using system data annotation diye bir model var. Bu modeli buraya içerisine dahil ediyorum. Şimdi burada yapmış olduğum bir şey, bire çoklu ilişki var. Baktığınız zaman şu şekilde bir şey var. Şu tablo, kategori tablosu alt kategoriye tek ve değer verirken alt kategorinin üzerine birden fazla değer alabilir anlamına geliyor. Yani şu an anlatayım. Bir kategori alt kategoriye ne yapabilir? Bir değer verirken alt kategori üst kategoriden birden fazla değer alabilir anlamına geliyor. Aynı zamanda bakın, burada da product'ta da aynı şekil var. Bakın, bir ürüne bir kategori gelirken bir ürünün birden fazla kategorisi olabilir diye ne yapıyoruz? Buraya iCollection Virtual yazarak bunları burada oluşturuyoruz. Bire çoklu ilişki burada oluşturdum. Burada da aynı şekilde bakın, kategori name, kategori ad, kategori ID. Aynı zamanda burada ne yaptım? Kategori ID buraya yerleştirdim. Burada da şu var arkadaşlar. Diyorum ki bir alt kategorinin sadece bir kategori ID'si olur. Onun dışında olmaz. Burada alt kategorinin birden fazla ürünün alt kategorisi olabilir olarak ne yaptım? Buraya bir iCollection açarak onu da belirtmiş oldum. Mantık şu. Ben bir kategori seçtim. Kategorinin sadece bir kategori ID'si olacak. Ama ürünlerin birden fazla alt kategorisi olabilir deyip ne yapıyorum? Buraya bu kodu yazarak bire çoklu ilişkiyi burada da oluşturmuş oldum. Product'a geldiğiniz zaman bakın, burada da product ID'miz, product name'imiz, product description'ımız, product image'ımız var, product price'ımız var. Görmüş olduğunuz gibi bir kategorinin sadece bir kategoriye sahip olduğunu belirttim. Burada da arasındaki ilişkiyi ne dedim? Bu kategori tablosunda ilişkisi olduğunu gösteriyorum. Sub kategorinin ID'si sadece bir sub kategoriye sahip olup canı burada belirtiyorum. Aynı zamanda ne yapıyorum? Sub kategoriyle bir ilişkisinin olduğunu belirtiyorum. Filter'da zaten burada özellikli olarak göstermiş oldum. Şimdi modellerim tamam. Modelleri tamamladıktan sonra arkadaşlar, bizim yapacağımız şey paketlerimizi buraya yüklememiz. 4 adet paketimiz var. Entity Framework Core, Entity Framework Core Tools, Entity Framework Core Design ve Entity Framework Use SQL Server paketlerini ne yapacağız? Bizim uygulamamız içerisinde kurmamız lazım. Şimdilik bu kadar diyelim.